Bir insan ömrü boyunca aynı acıyla yüzleşir mi? Unutamadım. Unutamıyorum.
Niye çıkmıyorsun hiç aklımdan?
Senden nefret ediyorum, anlıyor musun beni? Senden nefret ediyorum. Hayatımı mahvettin ya. Efendim?
Benim.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış
Hadi gel. Çok özledim seni.
Geleceğim.
kuşlar gibisin.
Yakında geleceğim, görüşürüz.
Bırakıp gittin, böyle çekersin.
İlk sevgimi itirəndə başa düşdüm ki,
Sevgi yoxdur.
Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin.
Siz benim neler çektiğimi biliyor musunuz?
Ben artık kimseye güvenmiyorum. Herkes çok tehlikeli geliyor.
Yok yok, geçecek o his, merak etme.
Kalsın. Ben bu şekilde kendimi daha iyi korurum.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim.
Bu yük senin bedenine çok fazla değil mi?
Alıştım ben. Yani başta zor geliyor da insan alışıyor ondan sonra.
Peki hayal kuruyor musun?
Yok, hiçbir hayalim yok.
Gerçekten.
Vallahi yok.
Vay benim hayallerim, vay benim vaatlerim.
Aşk var mı aşk?
Aşk yok. Aşkı ben kapısını kilitledim ya. Ben çok çektim. Gerçekten nefret ettim aşktan. Bundan dolayı da hayatımda aşk denen serüveni artık aramıyorum.